Kardeşlerim, hoş geldiniz yayınımıza. Selamun aleyküm. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum hepinize. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen alttaki beğeni tuşuna basın. Ve lütfen bu videolarımızı paylaşın sosyal medyanızdan. Çünkü daha çok Trabzonsporluya ulaşmamız lazım. Sağlıklı, objektif bilgiler için sizi e, diğer Trabzonsporları aydınlatma adına sizden bu küçük istirhamda bulunuyorum. Şimdi futbola geçmeden birileri gene diyecek ki abi sen futbolun içerisinde kal, siyaset yapma. Değerli kardeşlerim, siyaset değil. Ben bu ülkenin sizler gibi bir tane, her bir ferdinden bir tanesiyim. Ben bu seksen beş milyonluk nüfusun biriyim. Dolayısıyla ben de bu ülkede yaşıyorum. Bu ülkenin vatandaşıyım. Değerli kardeşlerimin, değerli vatandaşlarımızın e, sıkıntıları, sorunları aynı zamanda bizim de sıkıntılarımız, sorunlarımız. E ben bir gazeteci olarak e, bunları ben de bir görüş, görüş belirtmem lazım. Belki bizi dinleyen bir devlet adamı vardır. Belki bizi dinleyen bir milletvekili vardır. Belki bir siyasetçi vardır. Yani insanları, dertlerini, insanların sorunlarını gündeme getirmek siyaset değil. Siyaset yapmış olsam bu kanalı tamamen siyaset kanalı yaparım. Ya da başka bir kanal açar siyaset yaparım. Çok söylenecek şey var. Ama bazen bıçak kemiğe dayandığı böyle çok e, şeyler oluyor. Bunları konuşmak durumundayız. Efendim TÜİK, yani Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon şeylerini açıklarken demiş ki ortalama ev kirası beş bin sekiz yüz elli lira. Ya Allah'tan korkun ya. Ya lütfen Allah'tan korkun ya. Hadi kuldan utanmıyorsunuz. Allah'tan korkun. Bunların hesabını mahşerde vereceksiniz. Ya beş bin sekiz yüz elli liraya bir ev, kiralık bir ev. Ben de e, şunu söylüyorum. Yani ben emekli bir insanım. Eğer beş bin sekiz yüz elli liraya iki odalı, bakın fazla değil, iki odalı bir ev bulun. Ben bir daha emekli maaşına elimi sürmeyeceğim, söz veriyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Siz hangi ülkenin ev kiralama, ev kiraları ortalamasını aldınız? Siz Türkiye'de yaşamıyor musunuz? Şurası doğuda bir il, Trabzon. Şu Trabzon'un en doğusundaki ilçesine gidin. Ya da en gelişmemiş, en geri kalmış ilçesine gidin. Eğer siz en geri kalmış Trabzon'un en geri kalmış ilçesinde dahi sekiz bin liradan aşağıya ev, ev bulun. Ben sizle hiçbir şey konuşmayacağım. Her şeyinizi alkış tutacağım. Yapmayın. Bunu siyaset yapmak adına söylemiyorum.
Yani lütfen Allah rızası için biz bir görev yapıyoruz diyorsunuz. O yaptığınız görevi hakkaniyetli yapın. Çünkü mahşerde bunun hesabını veremeyeceksiniz. Bu birebir kişisel bir hesaplaşma da olmayacak. Bakın seksen beş milyonun günahına giriyorsunuz. Efendim neymiş doktor muayenesi? Bir kişi doktora otuz altı liraya muayene olabiliyormuş. Ya bu kadar mı vicdansızsınız? Yani makam koltuklarınızı koruma adına, siyasilere şirin gözükme adına bu kadar mı alçakça değerlendirmeler olabilir? Yapmayın. Günahtır ya. Ya bu insanları milli manevi değerlerinden soğutmayın ya. Ya bu kadar mı yalan, bu kadar mı çarpıklık olur? Allah rızası için. Yapmayın kardeşlerim. Bugün Trabzon kenti için konuşuyorum. Bakın İstanbul, Ankara, İzmir, e, Bursa gibi büyük şehirleri konuşmuyorum bile. Oralarda çok daha uçuk belki. Trabzon gibi küçük bir Anadolu şehrinde kira ortalaması on üç on dört bin lira, on beş bin lira. Ortalaması bu. on üç bin liranın altında değil ortalama. Yapmayın. Günahtır. Bu insanlara yazıktır. Ya Allah aşkına on bin liraya emekli maaşı olur mu? on iki bin lira yapacaklarmış. Yapmayın kardeşim, yapmayın. Seçim kazanabilme uğruna daha geçen yıl altı milyon civarında hak etmediği halde E Y T'lileri genç yaşta emekli edip sırf seçim kazanalım dediniz. Şimdi döngü dönmüyor. Onların giderleri karşılanamıyor. Bunu gerçekten devlete yedi bin gün, sekiz bin gün, dokuz bin gün prim ödemiş olan emeklinin sırtına vuruyorsunuz. Bu Allah indinde geçerli bir durum mu? Hakça bir durum mu? Hakkaniyetli bir durum mu? Allah rızası için. Devlet büyüklerini iyi düşünmeye, tekrar aldıkları kararları gözden geçirmeye davet ediyorum. Evet, bu ülke çok önemli badirelerden geçiyor. Körü körüne ben de konuşmam. Tabii ki Türkiye'nin beşte biri yıkıldı, bir deprem sıkıntısı yaşadık. Ama bunu sadece emeklinin ve dar gelirlinin sırtına vurduğunuz zaman bu olmaz. Hakça paylaşım böyle olmaz. Çok daha ileri gidebilirim ama gerek yok. Yani adaletsizlik, haksızlık, hukuksuzluk, başıboşluk almış başını gidiyor. Bu beni çok ürkütüyor. Çok ürkütüyor. Ve bu en çok milli ve manevi değerlerimize zarar veriyor. Bakın bu haksızlıklar, bu adaletsizlikler en çok dini inançlarımıza ve milli duygularımıza zarar veriyor. Futbola geçelim.
Kardeşlerim, çok fazla değişken şeyler olmadığı için sizi ikide bir ekran karşısına geçip rahatsız etmek benim tarzım değil. Sizin zamanınızı çalmak da benim tarzım değil. Şimdi bugün bir e, stoper söyleniyor. E, Brezilyalı bir stoper. C S K A Moskova takımında oynuyor. İşte Trabzonspor bu stoperin peşinde. Ben aldığım bilgiyi söylüyorum. Kimseyi yalanlamam, kimseyle işim olmaz. Bugün ben Trabzonsporlu hem transfer izleme komitesinde bir kardeşimle hem de bilgisine güvendiğim, samimiyetine inandığım bir yönetici arkadaşımla görüştüm. İki Trabzonspor'un içerisindeki önemli mihenk taşıyla. İkisi de asla bu oyuncu bizim gündemimizde değil diyor. Yani Brezilyalı C S K A Moskova takımında oynayan stoper oyuncu, bugün sosyal medyada yığınla konuşulan oyuncu Trabzonspor'un transfer gündeminde yok kardeşler. Trabzonspor'da şu anda en çok odaklanılan nokta orta sahada Muhammed Cham, forvette Onuachu. Trabzonspor stoperde Attila Szalai transferini bitirmiş. Sadece Alman kulübünde başkanın hastalanması, kalp krizi geçirmesi sonrasında göreve aniden bırakması sonrası oluşan ve göreve yeni başlayan, daha dün başlayan bir yönetim var. Bu hafta içerisinde o yönetim, eğer eski yönetimin, yani bitmiş olan bir transferdi, ancak yeni yönetimde buna onay vermesi lazım. Bu hafta içerisinde belli olur. Attila Szalai üçlü savunma oynadığınız düzende size çok çok faydalı olur. Bakın benim dediklerimi iyi dikkatle dinleyin. Sonradan bana böyle demiştin, şöyle demiştin gibi anlamadığınız şeyi abuk sabuk yorum yapmayın. Ama Attila Szalai tandem şeklinde dörtlü savunmayla oynadığınız zaman ağır kalır. Trabzonspor'a çok bir faydası olmaz. Ha bu şu demektir. Eğer Denswil elde tutulacaksa, Attila Szalai de olacaksa herhalde kafadaki plan şudur diye düşünüyorum. Üçlü savunma anlayışına geçileceği zaman Szalai ilk on bir oynar. Tandem oynanacağı zaman herhalde Denswil oynar diye düşünüyorum. Herhalde bu düşünülmüştür. Ha Attila Szalai çok mu elzem, çok mu gerekli bir stoperdir? Hayır, çok elzem, çok gerekli bir stoper değildir. Stoper noktasında Trabzonspor'un bir iki değişik alternatifi ve çalışmaları var. Ama bu Cigo Fransız, buna çok Abdullah Avcı da çok istiyor. Hala az da olsa, yani yüzde on gibi bir ihtimal olsa da bu oyuncu asıl hala Trabzonspor'un asıl hedefindeki oyuncudur. Bunu da böyle bilin. Ama bizim ismini bilmediğimiz ya da kamuoyuna duyurulmamış bir başka, yani iki üç tane daha stoper var. Artı Trabzonspor Onuachu ve Muhammed Cham transferlerinde bir hayli mesafe kaydetmiş durumda. Onu da sizlere belirtmiş olalım.
Özellikle Onuachu konusunda ben Trabzonspor Başkanı'na buradan sesleniyorum. Sayın Ertuğrul Doğan, gerekirse bir iki tane oyuncu bazı mevkilere almayın, harcamayın ama Onuachu'yu bu takıma kazandırın. Onuachu bu takım için bana göre iki kişilik transferdir. Bu benim futbol anlayışım ya. Yani başkaları katılır katılmaz ama bence durum bu. Ve Onuachu transferinde Trabzonspor'un yaklaşık altı milyon euro seviyelerinde bir bonservis bedeli artı bir sonraki satıştan yine İngiliz kulübüne yüzde yirmi bir, e, satış payı artı Göztepe'ye biri kiralık biri bonservisiyle iki oyuncu teklif ettiği ve gayet de güzel bir teklif bu. Ve işte sona yaklaşıldığını söyleyeyim ben size. Onuachu transferinde bayağı bir mesafe alındığını söyleyeyim. Aynı şekilde Muhammed Cham transferinde de çok önemli bir mesafe alındığı ancak henüz Fransız kulübüyle rakamların örtüşme, örtüşmediğini fakat bu transfere bu hafta Trabzonspor'un çok büyük yoğunluk vereceğini sizlere aktarmış olayım. Durum bu şu an itibariyle. Bir kez daha söylüyorum. Trabzonspor iyi bir kaliteli tartışılmaz sağ stoper alırsa, Muhammed Cham'ı alırsa ve önde de Onuachu'yu alırsa ki Onuachu ve Cham transferlerinde çok önemli ilerlemeler var. Her an bitti haberi gelebilir bu transferlerden. Bu üç oyuncu, bu şekilde üç oyuncu kadroya katılırsa Trabzonspor gerçekten çok kaliteli bir takım kadrosuna sahip olur. Bunu aktarmış olayım. Şu ana kadar ki en azından ben videoyu çektiğim ana kadar ki gelişmeler bu şekilde değerli dostlarım, kardeşlerim. Rabbim hepinizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.